Merhaba sevgili izleyiciler, programımız tüm hızıyla Kırklareli'ne bağlı Babaeski'de devam ediyor. Şimdi balıkçılık sektörüne yönelik hizmet veren Uğurlu Balıkçılık'tayız. Yanımızda da firmamızın sahibesi, genç, girişimci, iş insanı Sayın Gülden Şener ile birlikteyiz. Merhaba diyelim, programımıza başlayalım. Merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız efendim?
Teşekkürler, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Bizler de çok çok iyiyiz. Öncelikle çok teşekkür ediyorum bizi ağırladığın, konuk ettiğin, misafirperverliğin için.
Ne demek? Rica ederim.
Şimdi tabii ki yaptığın çalışmalarla ilgili birçok bilgi sizden alacağız ama öncelikle e, firmamızı biraz tanıyarak başlayalım lütfen. Nasıl oluştu, nasıl gelişti?
Ben Gülden Şener. Ee, bin dokuz yüz altmış beşten bugüne altmış yıldır e, Babaeski'ye hizmet vermekteyiz.
Hı hı.
Ve bu müessese dededen toruna geçen bir meslek.
Hı hı.
Ben de gelinleri olarak devam ediyorum.
Şimdi bayrağı devraldınız.
Aynen öyle. Bundan sonra da aynı şekilde önemli, en önem verdiğimiz nokta halkımıza taze balık yedirmek. En iyisini, en kalitelisini yedirmek.
Hı hı. Ve en sağlıklısını.
En sağlıklısı, evet. Bağışıklık sistemini zaten güçlendirendir gıda olarak.
Kesinlikle.
Halkımıza bu şekilde hizmet vermekteyiz.
Ve bu anlamda da yolu e, Babaeski'ye düşen e, herkesi bekliyoruz diyoruz. Değil mi?
Evet.
Nereye bekliyoruz?
Uğurlu Balıkçılık.
Biz buradayız diyoruz.
Evet. <laughs>
Peki, çok teşekkür ediyorum bizi ağırladığın için.
Rica ederim.
Tekrar son olarak neler söylemek istersin sevgili izleyicilerimize?
Her zaman, her daim hijyen koşulları altında Uğurlu Balıkçılık fark yaratır.
Taze balık yemek isteyenleri de bekliyoruz diyoruz.
Evet.
Peki, çok teşekkürler tekrar, sağ olun.
Rica ederim.
Evet sevgili izleyenler, programımız tüm hızıyla devam edecek. Sakın bizden ayrılmayın.